Merhabalar dostlar, Grand RP'den karşınızdayım. Bugün aileye yeni bir araba hediye edeceğim. Daha doğrusu olan bir arabayı fullleyeceğim arkadaşlar ve ailemizde fullenmiş müthiş bir araba olacak ve ailemizdeki kardeşlerimiz de bu arabayı kullanabilecek. Hangi arabayı fullleyeceğimizi size göstereceğim. Yani birine çekilişle vermeyeceğiz. Ailede duracak bu fullenmiş araba, herkes kullanabilecek. Bu arada zaten ekranda görüyorsunuz artık arkadaşlar 6 kişi 50 GC veriyoruz biliyorsunuz. Ekranda da şu an görüyorsunuz. Benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler her hafta 50 GC kazanma şansına sahip oluyor. Rastgele veriyoruz arkadaşlar bunu. Bu arada bir önceki videodaki kardeşlerimiz demişler ki abi ChatGPT'den çekilişi yapma, hani en çok saat yapanları kazandırıyor diye. Onu ayarlarız arkadaşlar. Onda sıkıntı yok. ChatGPT'ye bir sonraki videoda komut veririz. Saatleri gözetmeksizin yani. Saatler düşük olsa bile al deriz listeyi. O zaman rastgele çekiyor. O gün onu yazmayı unuttuğumuzdan öyle oldu sanırım. Neyse şimdi geldik arkadaşlar. Araç fullleme için ilk lazım olan şey şu parçalar. Transmission level 3 var. Motor level 3 var. Dur, kameramdan göremiyorsunuz. Şimdi önce bir envanterimi boşaltmam lazım. Envanterim çöplüğe dönmüş durumda. Bu envanteri hemen bir ayarlayalım. Bu arada tam olarak fulllemeye geçmeden önce nasıl ailemize geliyorsunuz? Nasıl kayıt oluyorsunuz? Grand RP'ye nasıl geliyorsunuz? Videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler her hafta 175 GC ve 1,5 milyon dolarlık çekilişe katılıyor. Evet, Transmission level 3 aldık. Engine level 3 aldık. Brake level 3 aldık. Hepsi de var. Hiç bunları aramaya uğraşmayacağım. Tires level 3 aldık. Yoksa bunları tek tek pazardan bulmam gerekecekti aracı fulllemek için. Ve süspansiyonda level 3 aldık. Hepsini level 3'ünden elimde var arkadaşlar. Bir şey de unutmadım sanırım başka. Tekrardan bir envanterime bakıyorum. Bir de belki jant değiştiririz. O yüzden şu jant şeylerini de alalım. Kasalarını da alalım. 7 tane var, açarız. Hatta Tires'tan bir daha var. Süspansiyondan bir daha var. Bir araba daha fullleyecek malzeme var arkadaşlar bende. Diğer evde de vardır büyük ihtimal. Şimdi hangi arabayı fullleyeceğiz? Diğer evime gideyim. Orada çıkartayım arabayı. Evet. İki kere oyundan attı arkadaşlar. Biraz bu oyundan atmalar fazla olabiliyor GTA 5'te. Şimdi fullleyeceğimiz arabayı çıkartıyorum. Charger arkadaşlar. Bravado Charger. Yani Dodge Charger SRT. Bu araç zaten kendiliğinden modifiyeli gibi bakın. Bir de bunun tepesinde bir şey vardı. Biz bu tepesindekini kaldırdık bunun. Biliyorsunuz ailedeki bütün araçları da mavi renk yaptık. Şimdi bunu fullleyeceğiz. Jantı şu şekilde. Jantları güzel gözüküyor. Elimde jant paketleri var. Önce jant kasalarını bir açalım. Nasıl güzel jantlar çıkartabilecek miyiz bakalım. Neyse de açalım bakalım ne çıkacak.
Dördünü de açalım. Ya, berbat. Bence hiçbiri orijinal Charger'ın şeyi kadar güzel değil. Jantı kadar güzel değil. Bu daha da berbat. Bir ilk çıkan belki. Şimdi nasıl fullüyoruz? Geldik abi arabaya. G'ye bastık. View Transport Information. Install Port Part dedik. Evet. Bunu ekledik. Bir de bunun üstüne şeye de bakacağız. Brakes, frenleri de fullledik. Süspansiyonu da fullledik. Bir de chip tuning'e götüreceğim. Orada da bakayım arttırabiliyor muyum bakacağım. Orada bir de ekstradan parayla üstüne chip tuning de yaptıracağız. Şu an burası fullendi. Bakın sapsarı oldu. Çok güzel. 5 milyon dolar değeri var bu arada bu aracın. Ailemizde bu araba. Şu an bu kısmı fullledik arkadaşlar. Jantlar duruyor. <clears throat> Şimdi önce modifiyeciye götürelim. Gerçi modifiyeciye götürmeme şöyle gerek yok. Bu zaten arkadaşlar bizim çocuklar bunu modifiyeledi. Bunu modifiyeciye değil, şimdi chip tuning'e götürelim. Ama belki modifiyeciye şu camı şey yapabilirim. Neyse götüreyim hadi modifiyeciye. Götüreyim abi. Modifiyeci yakında zaten burada. Hemen götürelim. Plakamızda 0 DNZ 008. 007 James Bond'un yandan yemişi. Stats bazı diyor. Evet çık da ya hadi çık çık, işimiz burada çok kısa. Hadi. Burada şey yapılması lazım. Bu Grand Roleplay'de. Diğer roleplay sunucularında hepsinde lazım arkadaşlar. Şu garajı herkese ayrı spawn etmesi lazım. Böyle sıra beklemek çok kanser edici oluyor. Ya burada sıra olmaması lazım. Buraya girdiğin zaman senin ayrı biri spawn edecek. Herkes yani 100 kişi de olsa aynı anda yapabilmesi lazım şu modifiyeyi. Gidiyoruz, başka yere gidiyor mecburen. Çıkmıyor ki adam. Yatıya kaldı ya şeyin içinde, modifiyecinin içinde. Burası da mı dolu ya arkadaş? Ya sen bu arabayı neyini modifiye getiriyorsun ya birader ya. Bak çıktı yine girdi ya. Allah'ım ya Rabbim, vallahi kafa gözle alacağım şimdi ya. İnşallah burası boştur. Üçüncü yere geldim artık. Hele şükür ya. Hele şükür. Evet camlara geldik. Tinting. Güzel. Hemen şöyle bir abi tinting 2 çakalım. Tek ne kaldı o zaman? Altında bunun şeyi yok değil mi? Yok değil mi bunun altında neon? Buna bir neon çakalım abi. Bizimkiler pahalı diye almamışlar neonu. Hep ucuz şeylere gidip sadece boyayıp getiriyorlar. Pahalı şeyler bana kalıyor. Backlighting. 650K kimse vermek istememiş. Hadi ben sizin için vereyim. Altına da şöyle çakalım bunu. Evet 650K'da buna. Aldım yine de, var mı yok mu bilmiyorum ki. Anlaşılmıyor. Coverage. Right wing, left wing.
Şimdi bunlar zaten yapılmış. Arkası. Tamam, burada işimiz bitti arkadaşlar bizim. Burada daha başka işimiz yok. Arabamın son hali bu. Neon da çaktık. 10 numara oldu. Camlar da siyah oldu. Nice hocam. Her şey güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Chip tuning'e gidiyoruz. Chip tuning. Bir de şeye bakacağım, dur. Şeye de gidelim abi. Vinyl Center'a bir gidelim. Bu aracı acaba kaplama yapılabiliyor mu? Bunun kaplamalı hali var mı? Merak ediyorum. Ki ama alamıyorum bunu. Alabilsem alırım. Bak buy dedim. Olmuyor. Bu kasadan çıkabiliyormuş sadece. Bunu da görmüş olduk. Hatta böyle mermi şeyleri falan var. İzleri var. 10 numara gözüküyor abi. Yani keşke bunun şeyini alabilsem böyle. Alamıyorum ama. Yapacak bir şey yok. Güzelmiş o alevli hali. Evet, geri çıkalım. Kasadan çıkartırsak anca o alevli halini yapabiliyormuşuz. Şimdi gidiyoruz. Hacılar Chip Tuning'e. Chip Tuning'in yeri neredeydi? Chip Tuning'e gitmeden önce benzin alalım. Premium benzin alalım bunu. Çünkü en son hız testine sokacağız ya. Zaten benzinimiz de bitiyor. Hız testinde en yüksek alabileceğimiz hızı yapacağız. Alacağız yani, hedefimiz o. Alabileceğimiz en yüksek hızı almaya çalışacağız. Hani 400'lere falan çıkartabilecek miyiz bakalım hızını bu fullemeden sonra. Bir de bu aracı seçmemizin sebebi hani sigortası biraz az ya bunun. O yüzden modifiyeleri de az tutuyor. Normalde çok daha fazla. Şimdi 40 milyon dolar arabaya götürsek sadece o headlight ışıklara veya diğer şey parça başı 3-4 milyon dolar vermemiz gerekecekti. Yok mu premium fuel? Vardır ya. Ha tamam var. Okey. Premium fuel aldık. Premium fuel'le daha hızlı gidiyor araba. Abi böyle bir şey olmaz. Kaldım burada şaka gibi. Ya burada nasıl kalabilir arabam benim ya? Şaka mı ya? Evet, bir mucize gerçekleştirdim. Aracım direktle duvarın arasına sıkıştı ve şu an kurtaramıyorum. Buradan bunu kurtaracak bir baba yiğit var mı abi? Sıkıştı. Şu spoiler'ı direğe yapıştı. Bir de duvara sıkıştı. Ne hamle yaparsam yapayım buradan kurtulmuyor şu an bu. Lanet olası ya. Dur lan. Lan. Ay Allah'ım. Birinin gelip şu arabayı vurması lazım. Yoksa ben bu aracı buradan kurtaramayacağım. Lan tam da modifiye yapıyordum aracıma. Tam fulliyordum. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Böyle bir şey yok abi ya. Ya ne kadar garabet olay varsa bugün başıma geldi ya. Come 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 come. Please help me. Hit my car please. Thank you. Evet. Biri geldi arkadaşlar. Sağ olsun kurtardı. Vallahi Allah razı olsun arkadaşlar. Yardım <laughs> edenden. Olacak iş değil ya abi. Nasıl sıkıştı oraya ben anlamadım. Evet geldik. Şimdi bu arabanın chip tuning arkadaşlar 500 bin dolar. 1 milyon dolar. Hani 1,5 milyon dolar. Oh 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 bayağı da para gitti. 2,5 mu? Yeter artık lan, soyup soğana çevirdim beni. Bayağı bir para harcadık. Videonun en başındaki parama bakacağım. Ve en sonda bu fullemeden sonraki parama bakacağım.
Evet, level 4 motor, level 3 brakes. Bu daha çıkmıyor ileri. Süspansiyon en son level 4 oluyor. Transmisyon level 2 oldu. Level 3 ve tires. Bunu zaten yüklemiştik. Evet. You have I. Bunu zaten okey. Tamam. Şu an parça olarak, modifikasyon olarak falan her şey full artı full. Bir tek drift kit kaldı. Drift kit de arkadaşlar şimdi gidip takacağız. Ondan sonra bu aracın işi bitiyor. En son teste sokacağız aracı. Transport Features, yani buraya. Evet, videodan önce 91 milyon dolarım vardı. Şimdi 79 kalmış. Yani toplamda 12 milyon dolar harcamışım arkadaşlar. Şu fulllemeye bayağı da fazla, bir araba parası neredeyse. O tam 12 milyon dolar harcadık. Aracın kendi değeri de şöyle göstereyim size. Kendi değeri de 5 milyon dolar ama şöyle bir şey var. Harcadığım para 12'den fazla olur. 15 belki 20 olur. Çünkü zaten vardı ya bende level 3 parçalar. Tires'lar, transmisyonlar, şu şeyler, süspansiyonlar falan. Bunlar zaten elimde vardı. Bir de gidip bunları alacaktık. Yani belki 15-20 milyon dolar arkadaşlar gitmiş gibi varsayın siz. Direkt benden 11, 12 gitti. Eğer o parçalar da elimde olmasaydı herhalde 16-17. Piyasayı tam şimdi bilmiyorum o level 3 parçaların. O yüzden tam bir şey diyemiyorum. Şimdi bu aracı tamir edelim. Bir havaalanına gidelim. Hız testine koyalım. Fotoğrafını çekelim. Son haline bakalım. Başlayalım. En güzel test edebileceğimiz yol burasıdır diye düşünüyorum. Şimdi 300, 320, 330, 340'ta kaldık. Allah! 400'ü görür aslında. Daha uzun bir yol olsa 400'ü görebilir arkadaşlar. Şimdi bir tamir edelim arkadaşlar aracı. Şimdi vurduk ya demin. Bir de şimdi tabii bayır aşağı gitsek çok daha fazla hızlanır. Bayır aşağı gitmiyoruz burada. G'ye bastık. Transport Features dedik. Şimdi burada hepsini fullleyelim. Şey harici. Turn Angel of West var ya, onun dışında her şeyi fullleyeceğiz şimdi. Biraz daha fark etti galiba. Evet, biraz daha fark etti. 400'ü bulabilir bu sefer. 350'yi gördük. 360, 370. Bu kesinlikle otoyolda bulur. 400, 410 falan bulur arkadaşlar. Şöyle bayır aşağı falan bir yer bulursak hayli hayli bulur. 400 hızı ulaştı diyebiliriz yani. Burada 370'i gördük havalanda ama. Evet, geliyor. Açtık. Işıkları da açtık. Nasıl? Full artı full Charger yeni arabamız aileye hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim. Aile garajımıza bu videodan sonra ekliyorum. Ailemize gelip benim linkimden kayıt olup ailemize gelip bu arabayı kullanabilirsiniz. Daha fazla full videosu istiyorsanız yakında gelecek. Bu arada bir iki gün sonra yeni bir seriye başlıyoruz Grand RP'de. Sıfırdan fakir hayat yapacağım. Aynı MTA'da yaptığım gibi sıfırdan yeni bir hesapla fakir hayat, yani kendi emeklerimle hiç GCMC harcamadan kendi emeklerimle para kasıp böyle fakir hayattan zengin hayata doğru gitmeye çalışacağım. Gerçek hayat serisi yapacağız. Güzel olacağına inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.